Bir Müslüman olarak namazla ilişkimizi hiç sorguladık mı? Acaba namazlarımızı dost doğru, devamlı ve bilinçli bir şekilde kılabiliyor muyuz? Yoksa namazlarımızı savsaklayıp ihmal ediyor ya da adet yerini bulsun, üzerimizden bir borç daha düşsün diye mi kılıyoruz? Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar kıldıkları namazdan habersizdirler buyuruyor Rabbimiz. Bu ayeti okuduğumuzda inkilerek acaba kıldığım namazlardan haberdar mıyım yoksa ben de Rabbimin yazıklar olsun dediği kimselerden miyim diye kendimizi yargıladık mı hiç Ne için namaz kıldığımızın namazda neler söylediğimizin neler okuduğumuzun Allah'a hangi konularda söz verdiğimizin farkında mıyız Namazlarımızdaki kıyamın rükûun secdenin Teşehhüd'de oturmanın ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Kıyamın hakkını verebiliyor musunuz? Rükûun hakkını verebiliyor musunuz? Secdenin ve teşehhüdün hakkını verebiliyor muyuz? Kıldığımız namazlardan manevi bir tat alabiliyor muyuz? Namazda Allah'ın adını zikredip ayetlerini okurken kalplerimiz titreyip tüylerimiz ürperiyor mu? Ara sıra da olsa gözlerimiz yaşarabiliyor mu? Onlara Rahman'ın ayetleri okunduğunda ağlayarak secdeye kapanırlardı. Ama arkalarından öyle bir nesil geldi ki onlar namazı boş verdiler, yitirdiler ve tutkularına uydular. Bunlar azgınlıklarının cezasını yakında bulacaklar. Yoksa biz namazı boş verip onu zayi eden nesillerden miyiz? Yani kaybeden nesil, nefsinin tutkuları peşinde sürüklenen bir nesil. O halde cezaya çarptırılmadan itimiz olan namazla buluşmalıyız. Namazla yeniden dirilmeliyiz.